Sıradan Adam.
O güzel insanların hepsi bence atlarına binip henüz buradan gitmedi, biliyor musunuz? En güçlü olanları, en cesaretleri burada kalmayı tercih etti. Hem de bize ilham verebilmek için. Dünyayla ilgili tüm güzelliklerin kaynağı onu nasıl algıladığınızla alakalıdır. Nasıl bakarsanız öyle görürsünüz. Nasıl görürseniz de öyle gösterirsiniz. Fotoğrafta gördüğünüz siyahi atlet bitişe ulaştığını düşünerek yarışı bırakınca diğer atlet durup yarışı onun bitirmesine izin vermiş. Askerler bazılarının yüreğine korku verirken bazılarının da yüreğine güven verir. Şöyle bir gerçek var ki bir insan asker olduğu zaman da hala insandır ve diğer tüm duyguları da hala benliğinde taşır. Şefkat gibi. Fotoğrafta gördüğünüz Ürdünlü asker minik çocuğun ellerini kendi nefesiyle ısıtıyor. İnsanoğlu kibirli bir canlıdır. Dünyadaki çoğu şeyi hiçe sayarak kendini en yüce görmeyi sever. Ama bu dünya sadece bize ait değil ki. İçinde yaşayan tüm canlılarla hepimize ait. Bu kız bataklığa saplanan atın başını kurtarma ekipleri gelene kadar saatlerce taşımış ve atı kurtarmayı başarmış. Yerde yatan genç adam gösteriler sırasında yaralanmış ve olduğu yere yığılmış. Adamın başucundaki kadınsa tek başına dozerin karşısına dikilmiş ve herkese meydan okuyor. Ben herkesin koruyucu melekleri olduğuna inanırım. Ama onlar sadece en ihtiyaç duyduğunuz anda yanınıza gelirler. Çatışan halk, çatıştıkları ise polis. Hani az evvel dedim ya, bir insanın üniforma giyiyor olması onun sizden biri olduğu gerçeğini değiştirmez diye. Kolombiya'daki gösteriler sırasında yerel halk polisini koruyor ve onlarla yiyeceğini paylaşıyor. Bu karede ülkemizden arkadaşlar. Gösteriler sırasında yaralanan bir polisi herkes el ele vererek güvenli bir yere taşımaya çalışıyor. Sizlere dünyanın pek çok yerinden pek çok kare gösterdim bu zamana kadar. Ama unutmayın, insanlık derslerinin en büyüğü hep başucumuzda yaşandı ve hala da yaşanıyor. Dünyanın her neresine giderseniz gidin, ortak konuşulan tek bir lisan vardır: merhamet. Eğer o lisanı biliyorsanız onu konuşan insanlara mutlaka rastlayacaksınız demektir. New York'ta bu lisanı konuşan bir polis memuru, ayakları çıplak olan bu evsiz adama bir çift ayakkabı almış mesela. Bu karede Londra'dan. iki bin on bir yılında Londra'da yaşanan ayaklanmadan sonra tüm halk bir araya gelip şehri temizlerken çekilmiş. Umarım bir gün dünyadaki herkes bir araya gelip savaşmak yerine dünyayı temizler böyle. Çocuklar dünyanın en güzel varlıklarıdır arkadaşlar. Onları fırsatını bulduğunuz her anda sevindirin. Fotoğraftaki polis memuru bu minik prensesi görünce ona gerçek bir prensesmiş gibi hissettirmek için imzasını alıyor. Bu kare Mısır'daki gösteriler sırasında çekilmiş. Tanktaki asker gösteriler sırasında halka ateş etmeyi reddettiği için adam askerin elini sıkıyor. Hani size az evvel bahsettim ya, bu iki insanın konuştuğu dilin adı merhamettir işte.
Fotoğraftaki adam bir evsiz arkadaşlar. Ama aynı zamanda kendisi başkaları için bir ev. Köpek sokak köpeği. Tavşanı da derede boğulurken son anda kurtarmış. Kim bilir, belki de dünyadaki en güzel yer şefkatli bir insanın yüreğidir. Dünyayı çocuklar kurtaracak. Tek yapmamız gereken yeniden çocuk olmak. Ne yazık ki tüm ön yargılarla, toplum baskısı ve küsmüşlüklerle yeniden çocuk olmak o kadar da kolay değil. Burada da durum az evvelkinden farklı değil. Tunus'ta askerler göstericilere ateş etmeyi reddetmiş. Bir insan dünyada ne kadar büyük bir fark yaratabilir? Diyorum ki bir insan ne kadar fark yaratabilir? Fotoğrafta gördüğünüz yaşlı kadın sel baskınında mağdur olan insanlar için tek başına tam üç yüz çift patik örmüş. Diyorum ki size, bir insan düşündüğünüzden çok daha büyük bir fark yaratabilir. Yeni videolardan haberdar olmak için şurayı tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca hoşunuza giden fotoğrafları Instagram üzerinden bana göndermeyi de unutmayın.